Oyun yolundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Guildcraft serverındayız ve Zona seksen beş mapindeyiz. Sevdiğim maplerden bir tanesi. Hemen ortaya koşup şuraya doğru gitmeye başlayacağım. Hemen şunları alalım, hop, güzel başladık. Hemen şuraya gidelim diyecektim, yanlış yer. Şuraya gideceğiz. Aslında tam rotamın arkasında doğmuşum. Ama yanlış yere gittim. O adam oraya gitti. Hemen şuradaki chest'i almak istiyorum. Adamlar almış zaten onu. Şurada da bir chest olması lazımdı galiba. Tam hatırladım. Bak, bakalım, yokmuş. Ee, önceden oynuyordum arkadaşlar bu map'te. Çok sevdiğim map'lerden bir tanesiydi. Aklımda kalan şeylerin oraya gideceğim. Chest'lerin oraya. İnşallah şuradan bir kılıç çıkar bize. Evet, kılıcımız çıktı. Şunu alalım. Şunu atalım. Bir tane çakmak taşı yapalım. Çünkü iki tane zaten demir var. İki taneyle de e, kılıç yaparız diye düşünüyorum. E, bir tanesiyle de çakmak taşı yaptım işte. Hemen gidelim. Bu arada Cubecraft'ta artık video çekmeyeceğim. Çünkü sıkıcı oluyor. Çok team oluyor. Mesela burada burada beş kere denesem hop. Evet. Evet, şunu seni keseceğim. Gel buraya. Adam lag galiba. Eğer bunu kesersem çok güzel olacak. Ee, şu altın chestplate. Bunu kesmemiz lazım. Yaktık mı? Yakmamışız. Hemen kaçacağız. Yoksa canımız çok az. Bizi bir vuruşta alabilir. Adamda demir kılıç var. İnşallah peşimizi bırakır diye düşünüyorum ve bıraktı. Kendimiz kaşındık eğer peşimizden koşsaydı. Çünkü adama gidip artistlik tasladık. Adam da, adam da gelip bizi kesecekti az kalsın. Neyse, onu ona bırakalım. Biz de kendimiz gidelim ve şöyle bir şey yapalım hemen. Eğer onu yaksaydım kesebilirdim orada. Ama yakamadım. Ama adamı da biraz... Hop lan. Lan. Lan ne oluyor? Lan. <laughs> Hadi be. Lan sinir oldum. Ha tamamdır. Lan. Neyse, bırakalım arkadaşlar bunu. İyicene bozmuşlar orayı. Hemen şuradaki şeyi de almak istiyorum. Bildiğim yerlere gideceğim ilk başta. Şurada da bir tane olması lazım, evet. Hop lan. Laga bak.
Hmm, hemen şöyle bir şey yapalım. Tamamdır. Sınırsız flintimiz var gibi bir şey bu serverda, onu ayarlayamamışlar. Tekrar flint yapınca sınırsız bir flint yapabiliyorsunuz. Ama chestlerden bulduğunlarınız üç beş yakınlık bir şey. Yukarıda helikopter olması lazım. Hemen oradakini de alacağım. İki tane var orada. Bir de şu yolun üstünde olması lazım. Evet. Evet, tamamdır. Güzel. Sen git şöyle. Sen gel. Ayakkabı var mı? Yok. Hemen gidelim. Aha, orada birisi var. Hemen seni keseceğim. Gel buraya. Evet, adamı güzel okladık. Şimdi adamı keseceğiz arkadaşlar. Evet. Gel buraya. Cicileceğim seni. Gel buraya. Evet. Adamı kestik. Güzel bir saldırma tek taktiği yaptık arkadaşlar. Eğer ok olmasaydı kesemezdik. Adamda iki tane gapple varmış. Hop, bir dakika. Şimdi heyecanlandım birazcık. Nasıl bir şey yapacağımı düşünüyorum hemen. Şu lan sen git. Lan arkamı da kontrol etmek istiyorum. Ee, Blokit'te dalmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü blokitsiz dalınca adamlar daha rahat kesebiliyor. Ama tam bilmiyorum, o yüzden işte yavaş yavaş alışacağım. Ee, yapamazsam da kusura bakmayın, şu şekilde alacağım. Ama düz gelirse de alacağım. Çünkü diğer türlü ölüyoruz. Bu arada çubuk çubuk bulmuşuz biz. Şu altınları atmak istiyorum. Bir işe yaramıyorlar. Şu yedeklerde dursun bunlar da. Aslında bize bir faydası dokunmayacak. Şunu da atalım. Ee, iki tane çubuğumuz var. Bizim şimdi demir kılıç yapmamız lazım. Ama crafting table'ı nereden bulacağız? Şimdi ortaya mı gideceğiz? Şuraya bir bakalım. Evet. Varmış zaten. Hop, dört tane oldu ama şunları faydaları dokunmasın diye şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu mağaraya gireceğim. Ama ilk önce şuradaki uçağa gidelim. Oraya gitmedik az önce. Ee, mağara buradaysa uçak şurada olması lazım. Aynen. Bakalım bir. Ee, güzel oyun olduğunu düşünüyorum ama hala kılıcımız çok kötü. Timde yoksa çok gerçekten güzel bir oyun olacak. Şurada bir tane chest olması lazım. Evet. Hop, hop şey çıktı, tüy çıktı. Hemen şuraya atlayalım. Şuradan. Hop, tamamdır. Olta taş kılıç olsun. Bundan daha iyidir en azından. Ee, şimdi şunu almak istiyorum. Bakalım lag.
Evet, lag yok sonunda. İlk defa e, lagsız bir şey bulduk, server bulduk. Bu arada e, bütün P V P itemlerini bulduk hemen hemen. Bir tek demir kılıcımız ve demir setimiz yok. Aa, bir dakika, bizim ayakkabımız da yokmuş lan. Ayakkabı bulmamız lazım bizim. Ee, en az şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oo, tamamdır. Sen git, gelme buraya. Heh. Tamamdır. Demir kafalık da bulduk ama ayakkabı bulamadık hala. Şu mağaraya bir girelim bakalım. En son bu, bu serverda oynadığımda bu mağaradan hiçbir şey çıkmıyordu. Ve hala çıkmıyor galiba, ya da girmişler. Evet, girmiş olabilirler. Çıkalım buradan. Hop, adam bizi öldürmek için geliyordu ya da birisinden kaçıyordu. Evet arkadaşlar, bunu kestik. Evet, bunu da kestik. Gerçekten çok güzel bir oyun oldu. Lan sen git şöyle, sen gel. Ee, şöyle bakmak istiyorum yukarıda ölmemek için. Bir tane gapple yiyeceğim. Hemen şöyle, lan ne alacağımı şaşırdım. Hemen şöyle ayakkabı almamız lazım bizim. Demir ayakkabı, evet. Demir chest plate lazım şu an bize. Yukarı bakmak istiyorum. Yukarıda bir şey kalmış mı? Ee, yukarıda bir şey kalmamış. Her şey aşağıda. Yakalım gereksiz itemleri şimdi. Ee, şurayı yakalım bakalım. Hepsini sırayla şimdi atalım. Hop, deathmatch'e kaldık. Ee, evet, Gapple'ımız hala duruyor. Hop, inşallah team yoktur. İnşallah team yoktur. Gel sen buraya, evet. Şu adam bize daldı. Birinci olacağımızı düşünüyorum. Hemen bir gapple daha yiyeceğim. Ve clean up'a gideceğim. Hadi bu arada ikinci denemem bu serverda. Evet, bunu kestik. Gel buraya. Gel buraya, seni de keseceğim. Gel, G G'leyeceğim seni. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Hop, adama güzel. Evet arkadaşlar, G G. G G. Birinci olduk. Hemen bir gapple daha yemek istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve önerileriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Artık bu serverda video gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.